İlimizin genel alanı bir milyon beş yüz altı bin hektar. Bunun üç yüz on üç bin hektarı ormanlık alan. İlimizin yüzde yirmi ikisi de ormanlarla kaplı. E, tabii e, Yozgat ili e, bir güney illeri ve batı illeri kadar yangına birinci derece hassas olmasa, olmamakla birlikte son beş yılda otuz beş adet orman yangını meydana geldi ve yüz yirmi iki hektar ormanlık alan zarar gördü. Biz bu yangınlara müdahaleyi üç adet Orman İşletme Müdürlüğümüzde yapıyoruz. Yozgat, Akdağmadeni ve Çayıralan Orman İşletme Müdürlüklerince yapıyoruz. Ve bu müdürlüklerimizde dokuz adet arazöz, bir adet su ikmal aracı, altı adet ilk müdahale aracı ve yetmiş yangın işçimiz mevcut. Bu işçilerimizle yangın mücadelemizi yapıyoruz. Yangınların e, olası yangınlarda kullanılmak üzere de Hava ve yer araçlarının su ihtiyacını karşılamak üzere mevcut su kaynağı olmayan noktalara genel müdürlüğümüzce altı adet altı yüz tonluk su toplama çukurları yapıldı. Yangın anında e, kullanmak üzere arazözlerimiz ve e, helikopterlerimiz bu yangın havuzlarından faydalanmakta. Ayrıca e, ormanlarımız yedi gün yirmi dört saatte dört adet kulemizden e, gözetlenmektedir. Ve bu gözetlenme ile birlikte bir yangın olduğunda her an yangın ekiplerimiz de hazır beklemekte ve yangına müdahale için çıkış yapmaktadırlar. Ülkemizde orman yangınlarının yüzde doksanı insan kaynaklı meydana gelmekte. Bu, bu yüzden insanlarımızın orman yangınları konusunda duyarlı ve dikkatli olmasını rica ediyoruz. Bir yangın gördüklerinde veya bir duman gördüklerinde Alo yüz yetmiş yedi, Alo yüz on iki ihbar hattında bunu bildirmeleri ve yangına sebebiyet verecek hareketlerden kaçınmalarını önemli vatandaşlarımızdan rica ediyoruz.